Matematik geometrik şekilleri çiziyorum. Hadi gelin birlikte geometrik şekillerin çizim yöntemlerini görelim. Evet, kareli bir kağıda cetvelle kare çizmek istiyorum. Ne yaparım? Cetvelimi aldım ve sıfır noktasından işaretledim. İşaretledikten sonra ben 2 santim uzunluğunda bir çizgi çizmek istiyorum. 2 santim uzunluğunda bir çizgi çizdik ve sonrasında aşağı doğru dikey, o başlangıç noktasından dikey 1-2 santimetre uzunluğunda çizgi daha çizdim. Sonra yatay çizginin bitiş noktasından yatay bir çizgiye denk gelecek şekilde 2 santimetre uzunluğunda bir çizgi daha çizdik. Dikkat edin, hep 2 santimetre 2 santimetre çünkü kare çiziyoruz. Kenar uzunlukları birbirine eşitti karenin. Yine yukarı doğru 2 santimetre uzunluğunda bir çizgi çizdik ve kareyi cetvel kullanmadan da kareli kağıda nasıl çizebiliriz diye bir düşünelim bakalım. Karemiz ortaya çıktı. Siz de cetvel kullanmadan kareli kağıtta nasıl çizebilirsiniz? Deneyin bakalım evde. Şimdi noktalı kağıt üzerine cetvel kullanarak iki nokta arasındaki bir birim kabul ederek bir dikdörtgen çizelim diyoruz. Ne demek iki nokta arasında bir birimi kabul edeceğiz? Yine cetvelimizi noktalı kağıt üzerine çiziyoruz. Sıfırdan başladık ve 5 birim uzunluğunda bir çizgi çizdik. 5 birim, bakın noktalar arasını sayıyoruz. Sonra dikey olarak çizginin başlangıcından dikey olarak aşağı doğru 3 birim çizdik. Tekrar bitişten sağa doğru 5 birim daha çizdik. Bakın birim. Evet, iki nokta arasını çizdikten sonra yine dikey bitiş noktasından başlayarak 3 birim uzunluğunda da bir çizgi daha çizdik ve noktalı kağıt üzerinde dikdörtgenimiz işte böyle görünmekte. 5 birim, kısa kenarı da 3 birim olacak şekilde dikdörtgen çizimini tamamladık. Size noktalı kağıt bulursanız evde çizebilirsiniz çocuklar. Bakın bakalım nasıl olacak. 5 birim bakın uzun kenar, 3 birim kısa kenar. İzometrik kağıt üzerine cetvel kullanarak üçgen çizelim dedik. Önce izometrik kağıt üzerine 3 tane noktamızı belirliyoruz. 3 noktayı belirledikten sonra cetvelimizi yine sıfır başlangıcına getirip bitişinden başlayarak üçgenimizi çiziyoruz. İzometrik kağıt üzerine cetvel kullanarak üçgenimizi böylece çizmiş oluyoruz. Peki geometrik şekillerin köşegenleri var mıdır ve köşegen nedir? Gelin birlikte bunu inceleyelim çocuklar. Geometrik şekillerin köşegenlerinde önce kareden başlayalım isterseniz. Evet kare, evet dört köşesi dört kenarı olan ve kenar uzunlukları birbirine eşit olan. Bakın birbirine komşu olmayan iki noktadan bir çizgi, bir çizgi de diğer taraftan bakın karenin komşu olmayan iki köşesi arasını birleştiren bu kırmızı çizgilere ne diyoruz? Köşegen diyoruz. Doğru. Gelin bir de dikdörtgende çizelim biz bu köşegeni. Nasıl çizeceğiz? Yine kısa kenarları iki kısa kenar, iki uzun kenarı olan dikdörtgenimizin komşu olmayan iki köşesinden iki çizgi çizmiş olduk. Yine dikdörtgenin de komşu olmayan iki köşesi arasındaki birleştiren çizgilere köşegen diyoruz. Demek ki köşegen komşu olmayan İki köşenin arasından çizilen köşegen. Evet, peki üçgenin köşegeni var mıdır? Gelin birlikte bunu düşünelim. Duyuyorum. Tamam, tamam. Evet, aldım cevapları. Doğru tahmin ettiniz. Evet, tabii ki üçgenin komşu olmayan köşesi olmadığı için köşegeni de yoktur çocuklar. Birlikte bugün geometrik şekilleri çizip izometrik kağıt, noktalı kağıt ve kareli kağıtta sonrasında da köşegenlerini belirledik ve üçgenin köşegeni olmadığını da aklımızın bir tarafına çizdik. Neden üçgenin köşegeni yoktur diye sorduğumuzda da çünkü üçgenin birbirine komşu olmayan iki köşesi yok. Evet, şimdilik dersimiz bu kadar. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın ve evde kalın çocuklar.